Aşağıdaki tariflerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, bilgi panomuzdan hatırlayalım. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün kabataslak çizilmesine kroki denir. Seçeneklerimize bakalım. Okul havuzun arkasında, kırtasiyenin solundadır. Okul havuzun arkasında değil, önündedir. Kırtasiyenin solunda değil, sağındadır. Bu ifade yanlış. Market caminin sağında, havuzun arkasındadır. Market caminin sağında doğru, havuzun arkasındadır. Havuzun arkasında doğru. Kırtasiye Selin'in evinin arkasında, okulun sağındadır. Kırtasiye Selin'in evinin arkasında değil, önündedir. Okulun sağında değil, solundadır. Bu ifade yanlış. B seçeneğindeki tarif doğru. Doğru cevap B seçeneği.